Öncelikle biliyorsun ki özellikle insanların sana antipati toplamasına yol açan yayın esnasında yaptığın şeyler vardı. Bunlardan bir tanesi ve birçok kişinin keşfetine düşen işte bu kameraya yakınlaşıp izleyenlere sevgili roleplay yapman.
Canım benim. O kirpiklerim var ya, beni benden alıyor. Maşallah. Rabbim ne kadar güzel kirpik verdiyse. Kıskandım şu an kirpiklerini. Gözlerin o kadar güzel ki. Sen mi sevilmeyecek insansın?
Açıkçası bu konuda gerçekten de kusura bakma ama mütevazı olamayacağım. Bana çok itici gelmişti. Özellikle itici gelmesinin sebebi yayıncılık sektöründe daha öncesinde bu tarz olaylara şahit olmamıştım. Nedir işte? Genelde orasını açarlar, burasını açarlar, ilgi toplamaya çalışırlar. Ve bu yaptığın hareketler en başta sevilmişti. Bir ilgi de görmüştü. İnsanlar Instagram'da falan bayağı olumlu tepkiler veriyordu. Sen de bunu görmüşsündür diye düşünerekten bu olayı epey bir devam ettirdin. Şimdi Sıla şöyle bir şey var. Evet, hepimiz etkileşim isteriz. Sen de aynı şekilde etkileşim aldığın şeyin üstüne gitmekte özgürsün. Dediğim gibi hepimiz isteriz ancak etkileşimi toplama yöntemini doğru bulmadım. Bu arada şey demiyorum, hani etkileşime ihtiyacım var falan demiyorum, yanlış anlama. Sadece o zaman bana çok saçma gelmişti.
Şöyle, şimdi o zamanlar benim bu kameraya dönüp konuştuğum herhalde en son bir 4-5 ay önce falan olmuştur. Yani yeni evde zaten arka planından anlaşılıyor. O zamanlar yayında şey muhabbeti vardı. Dertleşme yayını yapıyordum ben izleyicilerimle. Ve şey gibi muhabbetler dönüyordu. İşte benden yaşça küçük kardeşlerim şey falan yazıyorlardı. Ya abla işte kıza açıldım, beni reddetti. İşte abla artık bir sevgili istiyorum. Hayatımda birisi olsun falan filan. Orada şey muhabbeti vardı. Etkileşim için değil de yayında anlık olanlar için, zaten öncesini izleyenler bilir. Ama o kesiti izleyen sürekli benim kameraya RP yaptığımı düşünür yani. Ama ben hani Sıla olarak yapmıyorum bunu. Hani şey gibi değil. Hayal et ki ben Sıla'yım, senin sevgilinim gibi bir yerden değil de sevgilin varmış gibi düşün ve hani o makaraydı, anladın mı? Hani böyle ben zaten o kesitlerin patlayacağını, paylaşılacağını hiç öngörememiştim ki patladıktan sonra da çok nadir olmaya başladı onlar. Hatta sonralarında benim chatime gelip işte cilve yapsana, kameraya bunu yapsana, kameraya şunu yapsana dediklerinde ben hani yapmıyorum arkadaşlar. O hani o an gelişen bir şey, o an samimiyetiyle olan bir şey. Ve bu sürekli yapıldığında hani boku çıkacak bir şey falan diyordum ve bir süre sonra zaten yapmıyordum yani. Onlar hani bu kesit paylaşılsın, iyi etkileşim gelir bundan, bu bana iyi takipçi getirir, iyi erkek kitlesi getirir diye düşünerek yaptığım bir şey değil. O an chatte olan insanlara yaptığım bir şey zaten. Kesit çıksın diye değil. Ama tabii saçma görünmesine de saygı duyuyorum. Çünkü günün sonunda şöyle bir şey var. İnsan zaten ne yaparsa yapsın düz konuştuğuyla da çok soğuk geldiği için de itici bulunabilir. Çok güldüğü için ya bu ne eşek gibi anırıyor da denilebilir. Anladın mı? Hani bu tamamen aslında insanın karşı tarafa verdiği enerjiyle alakalı. Karşı tarafın karakter yapısıyla alakalı bir şey. Çünkü ben düz durduğum yayınlarda da, hani hiçbir şey yapmadığım yayınlarda da çok kez linç yedim, anladın mı? Hani hiçbir şey yapmadığım yayınlarda. O yüzden çok bu artık kontrol edilebilir bir şey değil. Zaten benim açığımı bulmak istedikleri için artık yaptığım her şeyi eleştirecekler ve bunun önüne geçemiyorum ki o yüzden linçlendiğim dönemde açıklamamda şey dedim. Ben bunu hiç bilinçli yapmadım. Ama hani en azından birilerinin kalbi kırıldıysa, bir kadının kalbini incittiysem yine de özür diliyorum ki yapmadığım bir şey için özür diliyorum. O şekilde yani dediğim gibi bir kitleyi çekeyim diye yaptığım bir şey değildi. O an chatte olan insanlarla aramızda makarası olan bir konuydu o.
Ama yani sonrasında şeyi kabul ediyor musun? Klipler böyle milyonlara ulaşınca okey bu etkileşim alıyor, devamı gelsin.
Hayır, yok. Hiç yani yemin ediyorum hiç o niyetle yapmadım. O an chatte olan konuyla alakalı. O anda o konu dönüyorsa o yüzden yapıyorum. Zaten bugüne kadar yayınımda yaptığım hiçbir şey kesit çıksın diye yapmadım. Maksimum şey, işte video izliyoruz ya mesela Madara olduk izliyoruz. O adamlar kesit paylaşıyorlar ve hani yeri geliyor şey oluyor, hani düz duramam, anladın mı, videoyu izlerken tepki vermem lazım. Mesela atıyorum senin eleştiri videonu izlerken de dümdüz dursam ne anlamı var? Senin yaptığın eleştiriye cevap vermem gerekiyor. Bir etkileşim olması gerekiyor o anda. Çünkü video izliyorum.
Ya bu zaten reaction vermek olarak geçiyor. Hatta yayıncılığın en büyük yeteneklerinden biridir tepki vermek. Doğru anda tepki vermek. Bu absürt bir şey değil ama sonrasında bu kadar laf edilince içinde bir pişmanlık oluştu mu?
Ya pişman olmadım biliyor musun? Yani şey değil, çünkü dediğim gibi o yayını izleyen bilir. Zaten çoğu yayıncı yayın kesitlerinden linçleniyor ya. Çünkü o an orada olmayan izleyici o kesitte çok mal görüyor karşısındaki insanı. Bilmiyor ki o yayında aslında çok farklı gelişiyor olaylar. Öncesini sonrasını bilmiyor. Onun için anlamıyorlar ne yaşandığını orada. Pişman olmadım yani. Ama şey de demedim hiç, oh iyi etkileşim getirdi demedim. Çünkü zaten benim Instagram'ımın çok artmasının sebebi benim attığım Reels'lardı. Mimikle alakalı çektiğim TikTok videolarıydı. Bir ara onları çok paylaşıyordum ve onlar çok seviliyordu. Benim Instagram kitlem bu şekilde arttı. Benim yayıncılıktan kitlem aşırı derecede artmadı yani. Kesitlerden tabii gelenler olmuştur. Video reaction olayından bahsediyorum. Ama benim ağırlıklı takipçim videolarımdan geldi zaten. O dönem benim Instagram biliyor musun bilmiyorum. Bir ara çok fazla video paylaşıyordum. Ve çok izleniyordu. Aşırı keşfete düşüyordu. Takipçilerimin çoğu oradan. Çünkü istatistiği ben biliyorum. Hani kendi istatistiğimi bildiğim için videolardan çok fazla takipçi geliyordu bana. Hani o yüzden kesitlere oynamıyorum yani.
Ya işte ben o dönem gördüğüm zaman bayağı bir itici bulmuştum. Hani aslında bu sana karşı bir kinim olduğundan dolayı da değil. Yayıncılık sektöründe bu tarz şeyleri görünce birazcık böyle hani itici buluyorum.
Herkes sevmek zorunda değil bu arada, tabii ki saygı duyuyorum. Mesela sen belki o an yayında olsaydın ve o anki konuşmaya şahit olsaydın belki bu kadar itici gelmeyecekti. Ama sadece 15 saniye izlediğin için şey gibi düşünüyorsun. Bu işte kameralara oynuyor sürekli. Kendisini sevdirmeye çalışıyor, ilgi çekmeye çalışıyor gibi gözüküyor, anladın mı? O yüzden.
Ya bu noktada zaten insanların ilgi çekmeye çalışıyor demesinin sebebi şuydu. Bunun devamı geldi. Bir oldu, iki oldu. Bunu sürekli devam ettirdin. Mesela hani şey diyorsun, küçük yaştaki izleyicilerim ricada bulunmuştu. Ancak bu olay sonradan sen de tahmin ediyorsundur diye düşünüyorum. Çok başka bir boyuta bindi. İşte bu abaza dediğimiz kesim senden bunu istemeye başladılar. İşte Sıla cilve yapar mısın gibisinden falan chat atmaya başladılar.
İşte onları fark ettikten sonra yapmadım bir daha zaten. Çünkü fark ediyordum.
Onların ne amaçla bunu istediğini. O yüzden yapmayı kestim orada. Zaten dediğim gibi o sıra chatte hep ablalı konuşan insanlara yapıyorum ben onu. Hani şey değil, işte abaza kitle gelsin onları memnun edeyim gibi bir şey de değil. Zaten karakter yapımda böyle bir şey yok.
Neyse, bir diğer konuya geçmek istiyorum. Gördüğümde epey bir şaşırdığım bir konu var. Özellikle bunu kadınların sana söylemesi daha da bir garibime gitti. Hatta beraber video çekeceğimizi duyurduğum zaman topluluk yorumlarında eksimle aramızın açılmasına sebep olan bu kadına demediğini bırakma tarzı yorumlar da vardı. Ve bu oldukça fazla konuşuluyor. İşte bu kadın yüzünden sevgilimle kavga ettimler falanlar filanlar. Açıkçası ben bu noktada hiçbirine katılmıyorum. Karşısındaki insanın sevgisini ve sadakatini sorgulamadan, aslında hatayı yapan kişinin hayatındaki insanlar olduğunun bilincine varmadan tabiri caizse cahillik edip bu tarz konularda sana nefret kusmalarını doğru bulmuyorum.
Şöyle anlatayım. Başta ben rahatsız oluyorum bundan. Hatta olaydan bahsedeyim ki gerçekten rahatsız olduğumuz samimiyetine inanın. İnan diye anlatıyorum bunu. Bir gün dışarıdayım AVM'de, işte terasta oturuyorum. Bir çift vardı. Hemen yan masadalar. Ve hani çocuğun beni tanıdığını ben anladım. O yüzden hani sevgilisi olduğu için rahatsız olabilir diye böyle hani hiçbir şekilde göz teması falan kurmuyorum. Ama benim görüş açımda da hani böyle yan gözle görürsün ya neler yaşandığını, neler konuşulduğunu anlarsın ya.
Hı hı.
Çocuk beni söyledi. Instagram'ı falan gösterdi muhtemelen. Sonra kız trip attı, dedim ki arkadaşıma ya dedim hani ne gerek var, anladın mı? Niye söylüyorsun? Yani sevgilinle otururken çok tatlı bir gün geçirdin mesela. Niye söylüyorsun? Burada ben erkekleri suçluyorum yani. Burada benim yapabileceğim bir şey yok ki. Senin hayatında şimdi çok güzel giden bir ilişkin vardır. Kız diyorsa eğer sana çıkar bu kızı takip etme diyorsa etmeyeceksin yani. Bu kadar basit. Bunun olgunluğunu o erkek sağlayamıyorsa ben neden suçlu oluyorum ki? Ya da yani nasıl sevgilimle aramın açılmasına sebep oldu? Böyle saçma bir şey var mı ya?
Bu noktada
Benim haberim yok. Ben o sırada hani <laughs> şey muhabbeti var ya, ben televizyon izliyorum evde, ben ne yaptım falan.
Hı hı.
Hani benim hiçbir şeyden haberim yok. Geçen de şöyle bir şey yaşandı. Yine bir buna benzer bir olay. Bir gün nasıl oldu bilmiyorum. Bu arada belki sende de vardır. Instagram'da artık istekler üstte gözüküyor. İstekli gelse bile bazen.
Hı hı. DM isteklerinden bahsediyorsun.
DM istekleri normalde hani girince istekler hani düşmez ya bildirim şeklinde.
Hı hı.
Zaten benim Instagram bildirimlerim kapalı. Instagram'da geziyorum. Üstten bir mesaj geldi bana. Orospu diye. Bir oğlan yazmış. Şok oldum durduk yere böyle bir şey gördüğüm için ve mesaj isteği nasıl geldi diye. Mesaja girdim. Nasıl yani dedim çocuğa. Abla dedi, sevgilim yazdı ve dedi hani şu an yazıyorum kıza, sen niye böyle bir şey yazıyorsun falan. Ya hani ne oldu ya? Ne oldu yani? Hani niye böyle bir mesaj yazma isteğinde bulundun? Niye böyle bir mesaj yazma ihtiyacında bulundun yani? Çocuk çıkarmıyorsa demek ki bu arada bu benimle alakalı da bir şey değil. Hani random başka bir insan da olabilir. Hani sosyal medyada iş yapmayan birisinden rahatsız olsa da bence iki tarafta çıkarmalı. İlişki dediğim böyle bir şey çünkü, değil mi? Ama bunu erkekler yapmadığı için ihale bana kalıyor yani.
Hı hı.
Bu noktada ben ne yapabilirim?
Ya zaten ben bunu saçma buluyorum. Karşısındaki insanın sevgi ve sadakatini sorgulamayıp sana patlamaları çok saçma. Ki zaten geçtiğimiz günlerde bir tane kesitin önüme düştü. Herhalde birisi sana yazmış, sen de engellemişsin falan.
Engelliyorum işte, mesaj gördüğümde kızlar yazıyorlar bana, diyor ki işte Sıla hani çok kez takipten çıkarmasını söyledim. Çıkarmıyor. Engelleyebilir misin? Basıyorum engeli gördüğümde. Hani bunu bak, art niyetli bir insan olsam, gerçekten etkileşim istesem ve bundan zevk alan bir insan olsam bana ne derim ya? Ben niye tek tek mesajlara cevap veriyorum? O zaman bütün kızların bu isteğini yerine getirsem nasıl yapacağım o işi? Ve bunu yapıyorum gördüğümde, yani hala da yapıyorum. Bir kız mesaj attığında diyorum ki hesabını yazar mısın? Daha yemin ederim bir hafta önce engelledim çocuğu. Hesabını falan SS'leyip attım, bu mu engelliyorum falan diye. Evet bu engelle falan da teşekkür etti sonra kız bana. Yani art niyetli olsam bunu yapmam ki. Bana ne der geçerim yani. Benim problemim değil çünkü.
Ya evet, yapmak zorunda değil bu arada yani ben yapmak zorunda olduğunu da düşünmüyorum. Kimse zorunda değil. Yani içerik üreten kimse böyle bir şeyin zorunda değil. Yani yok onun sevgilisi bana ne yani dersin günün sonunda.
Tabii ki.
Ya
Başka işim yok bir de Yiğit, yani hani tek tek insanları engelliyorum ya. Hani bu noktada işte kızları bu noktada anlamıyorum. Ben daha ne yapabilirim hani? Diyorum ki engelliyorum kızlar yazın, hani gerekiyorsa ben engelleyeyim, sorun değil diyorum. Hatta TikTok canlı yayın açtığımda da yazanlar oluyor. Diyorum ki Instagram'dan yaz, ben yayını kapatınca bakacağım hemen mesajlara. Engellerim ben diyorum. Ama işte bunun suçlusu erkekler yani. Erkekler çıkaracak çünkü hayatında kadın istemiyor. Bu kadar basit. Takip etmeyeceksin yani.
Doğru, hak veriyorum. Bir de bunların yanında biliyorsun ki ülkemizde maalesef ki çok sık bir şekilde kadın cinayetleri olayları oluyor. Sanıyorum ki sen de bu tarz olayları gördüğün zaman destek olmak için, daha çok insana duyurmak için story'inde paylaşıyorsun. Ancak bunları yerine getirmene rağmen direkt kadınlar tarafından kadın düşmanı olduğunu düşünülüyor. Sanıyorum ki bu roleplay muhabbetleri olsun, işte diğer olaylar olsun, yayında yaptığın hareketler olsun. Kadınlar sana hep şunu dediler. Bunun içinde gizli bir sinsilik var ama sadece kadınlar anlar. Bu kadın gizli bir kadın düşmanı, bunu sadece kadınlar anlar. Yani sen bunları gördüğün zaman ne düşünüyorsun?
Şöyle söyleyeyim. Her kadın cinayeti gördüğümde ki keşke görmesek, story paylaşırım, sesimi çıkarırım ve bunu birileri beni tebrik etsin diye yapmam. Çünkü ben çok erken yaşta boşanmış annenin kız çocuğuyum ve hani biliyorsun ki Türkiye'de dul kadın olmak erken yaşta çok zor bir şey ki hani bizim yaşadığımız yer çok yobaz bir yerdi. Ve hani hep şey kaygısıyla büyüdüm. Başımıza bir şey gelir mi? Ve hani bunu kadın olduğum için yaşıyorum ya. Bunu yaşarken herhangi bir kadını aşağılamam, herhangi bir kadının üzülmesini istemem. Ya da işte kadın cinayetlerini alkışlamam imkansız. Çünkü bunu ben de yaşıyorum. Bak hala sokağa çıktığımda başıma bir şey gelir mi endişesini taşıyorum mesela. Ben nasıl kadın düşmanı olabilirim? Yani iki güldüğüm videolardan dolayı kadın düşmanı ilan ediyorlar. Ama bu kadın düşmanlığıyla bir alakası yok. Yani benim güldüğüm videoya birçok yayıncı gülüyor. Niye sadece ben eleştiriliyorum? Bak bu arada bu hedef gösterme değil. Tabii ki onlara da yapılmasın ama bana da yapılmasın. Niye hani bir anda benim bütün tepkilerim böyle bir odak haline geldi, anladın mı? Burak diyor ki mesela geçen konuştuğumuzda, hani ben diyor artık fark ediyorum sen diyor videoları izlerken çok geriliyorsun diyor ya. Çünkü karma videolar var mesela. Bu şey de olabilir. Açıp Instagram Reels gezdiğimde de olabilir. Bir videoya giriyorum ve suratım böyle kalıyor mesela, tamam mı? Bu şekilde kalıyor. Çünkü kontrol edemem. Sürekli mimiklerimi nasıl kontrol edebilirim?
Hı hı.
Ve adam diyor ki gülüyor bu videoya. Ya nasıl olacak bu iş yani? Geçen mesela şey muhabbeti vardı bununla alakalı. Şehitler gerçekten benim çocuk yaştan beri, ki hepimizin öyle, Hassas noktası. Hep ya şehit videoları beni hep ağlatır zaten. Bir videoda ağlıyorum şehit videosuna. Ve şöyle yapıyorum, tamam mı? Böyle yapıp gözyaşımı siliyorum. Çünkü hani yayına da o şekilde gözükmek istemiyorum aslında ağlarken. Adam diyor ki gülüyor. Lan nasıl gülüyorum ya? İmkanı var mı şehit videosuna gülmemin yani? Buna şehit videosuna gülebilmem için benim kansız olmam lazım. Şehit videosuna gülebilmek için günümüzde siyasi olaylara tepki vermemem lazım. Son zamanlarda yaşanan olaylarda şehitlerimizin hakkını aramamam lazım şehit videosuna gülebilmek için. Anladın mı? Yani bu noktada şeyi düşünüyorum ya, bu kadar haksızlık da yapılmasın yani. Bak kimse beni sevmek zorunda zaten değil. Ama en azından istiyorum ki hani sen diyorsun ya mesela işte bana çok saçma geldin. Buna saygı duyarım, anladın mı? Çünkü sen böyle düşünüyorsun. Şimdi sana şey mi diyeyim? Nasıl böyle bir şey düşünebilirsin? Düşünemezsin böyle bir şey. Tabii ki diyemem. Ama çok böyle artık şey gibi geliyor bana, hani detaylı detaylı her şeyimi artık eleştirmek için beni izliyorlar yani, anladın mı? Sürekli açığımı arıyorlar. Ama işte kadın düşmanı olduğumu asla düşünmüyorum. O konu cidden ağrıma gitmişti ilk linçlendiğim zaman. Bilmiyorum ya, işlerine geldi biraz açıkçası Yiğit. Bekliyorlardı bu anı. Çünkü benim o ilk bana yapılan videolarda da altına hep kızlar şey yazıyordu. İşte bu anı bekliyordum, yaşasın. Ya niye bu anı bekliyordun ya? Ne yaptım sana yani? Hiçbir şey yapmadım sana. Sen beni sevmiyordun dümdüz. Tipim hoşuna gitmedi. Kariyerimde eriştiğim nokta hoşuna gitmedi belki de. Oturarak para kazanmam hoşuna gitmedi ve sen benim açığımı arıyordun. Birileri benim açığımı buldu. Beni linçlemeye başladı. Bu da senin hoşuna gitti. Bu kadar basit. Benim gözümde böyle olay.
Diğer yandan yayıncılık konusunda kesinlikle kendini geliştirdiğini asla düşünmüyorum. Gerek yaptığın amatörce hareketler olsun. Aslında yayında yanlış bir şey söylemek bile, insanların eleştirebileceği bir şey söylemek bile bana göre bir amatörlüktür. Hatta özellikle bu Allah nasip ederse kapanmak istiyorum demiş olman. Mesela bu linç edilmeye çok müsait bir yorumdu ki biliyorsun öyle de oldu. Bu konudan ötürü epey bir linç edildin. Bunların yanında içerik konusunda da ben böyle üstüne bir şey katmak istiyorum der gibi durmuyorsun. Hep aynı yerde sekiyorsun.
Tamam, şöyle söyleyeyim. Öncelikle şuna katılmıyorum. Dedin ya işte eleştirilebilecek şeyler söylemek bile bence amatörlük dedin. Şimdi buna katılmıyorum. Niye? Çünkü eğer eleştirilecek diye ben kendi fikrimi söylemesem ben samimi bir insan olmam. Kendi fikrimi söylemem. Aman beni eleştirmesinler diye çok kasarım kendimi yani.
Şöyle, bu noktada sözünü kesiyorum. Hani bariz bir şekilde olumsuz şekilde eleştirilmekten bahsediyorum. Hani toplumun normal karşılamayacağı şeylerden bahsediyorum.
Tamam. Toplumun normal karşılamayacağını düşündüğün konu hangisi? Mesela Allah nasip ederse dediğim yayın mı?
Ki öyle de oldu zaten.
Tamam.
Twitter'da hiç normal karşılamadılar ya.
Hemen anlatayım. Şimdi şöyle, bu olay muhtemelen hiç yaşanmamış olsaydı ve ben bunu bu doğum günümde hediye aç, çünkü o bana hani hediye gelmişti ya, seccade başörtüsü, tesbih hediye etmişti takipçim. Ve hani rica etmişti yayında dener misin diye. Ben de o sırada samimiyetimden şey diyorum.
İşte ben aslında çok içimde kaldı kapanmak falan filan değil. Hani anlatıyorum. Çünkü başıma geleceklerden haberdar değilim yani. Muhtemelen bunu şu an yaşasam ve yaşamamış olsaydım, bilincinde olmasaydım yine aynı hataya düşerdim. Çünkü niye biliyor musun? Ben zaten konuşmasında hep şey olan bir insanım. İnşallah derim, maşallah derim, işte Allah nasip ederse derim. Hep böyle hani böyle cümleler kuruyorum zaten. Hala kuruyorum ve bunu değiştirme ihtiyacı duymuyorum. Çünkü bu benim zaten gündelik hayatta ağzımda olan bir şey. Hani yayında şey gibi bir şey değil ki işte atıyorum besmele çekeyim de muhafazakar kitle gelsin falan. Ya bunun nasıl stratejisini yapabilirim? Bu benim içimden gelen bir şey ya ve yayınımda hani takipçimin hediyesini aldım. Rica ettiği için kafama taktım. Yani o an o kadar hani işte insanların içindeki art niyeti çözememekten aslında, biliyor musun? Orada şeyi düşünseydim eğer, işte başörtüsü takarsam muhafazakar kitleyi çekmeye çalıştığım düşünülür diye düşünseydim, o art niyet benim içimde olsaydı yapmazdım zaten. Derdim ki ben bu başörtüyü şu an takmak istemiyorum derdim. O zaman da ne derlerdi biliyor musun? Niye başörtüyü takmıyorsun, sen din düşmanı mısın derlerdi. Çünkü insanlar her şeyi eleştiriyor.
Evet.
Her şeyi eleştiriyorlar yani. Bak çok mantıklı değil mi dediğim?
Ya evet.
Velev ki ben o yayında dedim ki başörtüyü ben takmayacağım. Ne diyeceklerdi? Din düşmanı bu kız diyeceklerdi.
Bu biraz benim gözümde biraz amatörlük gibi geliyor. Hani bilmiyorum, belki o zaman hani yayın şeyine iyi mi değildin?
Amatörlük.
Hani daha yeni yeni mi alışıyordun bilmiyorum.
Hı hı. İlk yayınlarım onlar. 2023 yayını o zaten. Yeni değil ki. Ben 2023 Ocak'ta başlıyorum yayınlara. O da Temmuz'da oluyor. Ki benim hani kitle dediğin şey de Mart, Nisan gibi oturdu yani, öyle düşün. Tam yayıncıyım dediğimde hani Mart, Nisan, belki o zamanlar bile demiyordum tam yayıncıyım diye. Hani bilmiyorlardı belki. Bu konuda çok hak veriyorum. Hatta şu an güncel olarak benim ekibimle konuştuğum bir konu ve ekibim de bana söylüyor. Diyorlar ki ne yapabiliriz? Yani farklı bir şey yapalım hadi. Yani bir şey düşünelim falan. Diyorum ki yani farklı bir oyun bulalım. Oyun bitiyor, tükeniyor. Diyorum ki konuşacak bir şey üreteyim. Konuşacak konu yok. Benim genelde bunu da bu arada şey için değil, hani içerik olsun diye değil. Kitlem var ve kitlemi bilinçlendirmek için, erkek kitle ağırlıklı olduğu için hani bir kadın olarak üstüme düşen vazife, işte Türkiye'de bir şey olduysa siyasi ya da kadınlarla alakalı ya da gerçekten büyük bir problem, açıyorum, izletiyorum yayınımda. Diyorum ki bakın arkadaşlar, siz hani gençsiniz, erkeksiniz, kadınlara böyle böyle davranmanız gerekiyor. Bu benim içeriğim değil aslında, bu yapmam gereken bir şey. Ama diyorum ki ne yapabilirim? Gerçekten nasıl devamlılık sağlayabilirim? Ben de bulamıyorum şu an. O noktada tıkanmış durumdayım yani. Buna diyebilecek hiçbir şeyim yok. Ve buna ben hak veririm yani. Derim ki evet gerçekten bir şey yapamıyorum şu anda derim.
Bir yandan da bu korku oyununda yaşanan sahneler. Biliyorsun ki son zamanlarda bu olayla epey bir gündemdesin.
Kendi düşüncemi paylaşarak devam etmek istiyorum. Öncelikle kusura bakma, tabiri caizse erkeklere azdırmak istediğini düşünmüyorum. Ha, bu konularda dikkatli olunabilir miydi? Evet, olunabilirdi. Sonuçta zamanda bu tarz olaylarla, gerek deepfake olayları olsun, bu tarz bir abaza kitleyle uğraşmış birisi olarak dikkatli olabilir miydin? Bence olabilirdin.
Kesinlikle, kesinlikle dikkatli olmam gerekirdi. Zaten şöyle, taşınmadan önce de korku oyunlarında işte kulaklığı takıyorsun, duymuyorsun ya kendini. Hani seslerden bağımsız oluyorsun kendi sesinden bir anda. Bağırdığım için çok problem yaşıyordum. Komşum sağ olsun hep alttan alıyordu, biliyordu işimi ama hani bağırmamam gerektiğini ve hani böyle durmaya çalışıyordum, tamam mı? Bir de masam çok sallanıyor benim, bak şu şekilde. <laughs> Hala da sallanıyor. O zaten öyle olunca bir de ekstra iyice hani çünkü kontrolü kaybediyorum korku oyunu oynarken. Kendimin o an ne yaptığımın farkında değilim. Bir de masa sallanıyor. Tamam işte Sıla erkek ilgisi çekmeye çalışıyor. Erkekleri işte azdırmaya çalışıyor tabiri caizse. Ya keşke olmasaydı. İnan ben de hani ilk bu olaylar patladığında hani keşke biraz daha dikkat etseydim de böyle bir yayın kesik insanların ağzına laf vermeseydim yani. Çünkü şeyin çok farkındayım. O an sesimi duymuyorum ya. Dışarıdan izlediğimde bu arada şöyle bir şey de itiraf edeceğim. Ben hiç açıp da atıyorum bir korku oyunu oynadım ya. Onun kesitini aldım. YouTube'da paylaşacağım. Hiç izlemedim. Ne yaptım, ne ettim diye. Belki izlesem paylaşmazdım biliyor musun? Ya da o kısımları kırpardım. Keşke izleseydim de koymasaydım. Zaten bu olaylardan sonra bütün Outlast videolarını kaldırdım ben. Bu da bu arada mesela ilgi çekmeye çalışsam ve bunun yayılmasını istesem kaldırmam ya videoları. Dursun hani nasıl yayılıyorsa yayılsın devam ederdim.
Devam ederdim bence en basitinden.
Biraz işte maalesef benim işte burada aslında amatörlük var biliyor musun? Böyle bir şey olacağını öngörebilseydim daha dikkatli oynardım. Ha muhtemelen yine mimiklerimi kontrol edemezdim. Yine hani bir bağırma çağırma olurdu. Ama yine de keşke bu kadar bu denli böyle anlaşılacak klipler olmasaydı yani maalesef. Ama da işte yapacak bir şey yok. Yaşanacağı varmış diyorum şu anda.
Ya bir noktada insan şeyi de söylüyor. Özellikle TikTok tayfa seni bu konuda epey bilinçledi. Ancak özellikle isim vermeyeceğim ama abazaların dikkatini çekmeye çalışan yayıncılara aynı özeni göstermediler.
Çok teşekkür ederim böyle bir noktaya değindiğin için. Bu benim düşündüğüm bir şey değil ve şu an bende bir kilit açtın. İşte bu noktada çok adaletsiz geliyor bana. Niye biliyor musun? Çünkü bak inan bir kitlem zaten vardı. Yayıncılıktan önce de ben Instagram'da, TikTok'ta bir kitlesi olan bir insandım ve çok daha fazla para kazanmak istesem, gerçekten erkek ilgisi çekmek istesem bunu çok rahat yapabileceğim siteler var. Biliyorsun yani şu an açsam ki benim Instagram'da aboneliğim bile yok. Abonelik açsam sen düşün. Bir de bu olayların üstüne ama böyle bir şey aklımdan bile geçmiyor çünkü hani böyle bir şeye ihtiyacım yok, anladın mı? Ben şey kafasında bir insanım. İşte bana bir para geldi mesela. Atıyorum 50 bin lira geldi, tamam mı? Ben hani şey demem. Niye 100 bin lira gelmedi demem. 50 bin lira geldiyse eğer bana onun bir sebebi vardır. 50 bin lira kazanmam gerekiyordur, anladın mı? Yiyeceğim nimet odur benim. Yani nasibimde olan budur. Ama hani hiçbir zaman aşırılarda gözüm olmadı. Bu noktada şey çok adaletsiz geliyor. Ya yapmak istesem zaten çok daha kolay yöntemler varken neden inleyeyim? Neden işte kadınları aşağılayayım? Neden işte kamerayı işte erkek ilgisi çekmek için bir şeyler yapıp daha fazla efor sarf edeyim ya? Hani yanlış anlama ama şu anda artık günümüzde her şey daha kolay erişilir olduğu için ya ayağımı çekip atsam, anladın mı yani? Hani öyle enayiler var yani.
Hı hı.
Çok daha kolay yaparım zaten bunu. İşte bu noktada çok adaletsiz geliyor. Ben yayınlarımda hani kıyafetim bile abartı değilken neyin ilgisini çekmeye çalışacağım ya? Ya da bunu yapan insanlar var. Discord'da mesela alıyor, bahsettiğin isimlerden de olabilir. Tam hatırlamıyorum o zamanki muhabbeti. Erkek alıyor, sohbet ediyor falan. Ya ben bunu yaptım mı daha önce? Niye beni eleştiriyorsun? Bu yapılmış. Bir erkekte farklı bir iletişim var orada. Ama yani sen beni eleştiriyorsun. Diyorsun ki inliyor, erkek ilgisi çekmeye çalışıyor. Erkek ilgisi, erkek ilgisi yani. İşte bu noktada çok adaletsiz geliyor bana.
Ya sen Hı hı. Ya sen Instagram'da abonelik açsan da aynı şeyi söyleyeceklerdi zaten ama yani şeyi de görüyorum mesela.
Tabii canım.
Düzgün yayın yapan insanların abonelik açtığını görüyorum mesela. Mesela onlara bu tarz şeyler söylenmiyor. Ama mesela sen açsan %99 eminim ki sana bunu söyleyeceklerdi yani böyle.
Ya bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben bir şey söylerler diye açmamazlık yapmıyorum. Ben neden açmadım biliyor musun ilk abonelik geldiğinde? Dedim ki niye açıyorum? Ne üreteceğim oraya? Yani çok hani şey olsa mesela Ruhi Çenet gibi ya da ne bileyim farklı içerikler üreten, dünyayı gezen birisi olsam açarım. Hani çünkü ekstraya giriyor ya, orada bir çaba var. O zaman absürt olmaz. Ama ben şimdi çok farklı bir şey yapmıyorken neden abonelik açıyorum, insanları aptal yerine koyuyorum, anladın mı?
Hı hı.
Şey gibi oluyor. İşte ne olduğunu merak etsinler aboneliklerde. Gelsinler enayi parası yiyeyim gibi oluyor. O yüzden açmadım. Hani beni eleştirirler fikri aklımdan bile geçmedi zaten abonelik açmıyorken.
Öte yandan bu olaylarda Reddit tayfayı görüyor musun bilmiyorum ama işte böyle klip derliyorlar. Sıla Ertaş inliyor falan diye. Yani hiç denk geldi mi bilmiyorum ama ben böyle şeyleri de görüyorum zaten.
Bu arada şöyle bir şey oldu. Bu hani korku yayınlarında benim inleme olayı var ya. Dün Burak bana bir video iletti.
Hı hı.
Şey var, böyle oyun oynuyorum. O sırada ay ay falan yapıyorum. Videonun sonuna ne yapmışlar biliyor musun? İlk kısımlar gerçek. Hani benim gerçek tepkilerim. Son kısmı ne yapmış biliyor musun? Şey, ağzımdan belli zaten AI oldu. Hani yapay zeka oldu.
Hı hı.
Şey diyor işte, oh my god baby.
O fake miydi?
Ben söylemiyorum onu. Fake o.
Lan ben onu gerçek sandım.
Zaten anlaman gerek. Ha, çok o kadar gerçekçi yapmışlar ki zaten kumar reklamı da çok gerçekçi mesela. Benim işte kumar reklamı yaptırmışlar bana yapay zeka ile benim sesimi kullanmışlar. Ama sonunda ağzımdan anlaşılıyor zaten, ağız hareketimden.
Oha. Ben sana yemin ederim saf düşüncemle söylüyorum.
Fake.
Ben onu gerçek sandım yemin ederim.
Öyle bir şey yok orada. Ben orada başlardaki tepkim doğru. Orada başlara koymamışlar.
Hı hı.
Zaten fark ettiysen o videoda çok fazla kat var. Kat atmışlar videoya.
Yani çok şaşırtıcı. Peki sen yayıncılıktan haksız kazanç elde ettiğini düşünüyor musun?
Düşünmüyorum. Hiç düşünmedim. Hatta şöyle <clears throat> bağış geliyor ya mesela, bazen çok yüksek bir bağış geliyor. Ve şey hani benim moderatörlerim hemen yazarlar bağış atan kişiye. Hani ne ayaksın sen gibi soruyorlar yani bu kazanç nereden?
Hı hı.
Çünkü çok absürt bir bağış geldi. Çok yüksek bağışlar mesela.
İşte genelde de hep şey yazıyorlar. Hani kazancım helal, bir sorun yok. Hani Sıla'yı zaten biliyorum nasıl bir karakter yapısı olduğunu. Haksız kazanç atmam falan yazıyorlar. Yani o yüzden hiçbir zaman haksız kazanç elde ettiğimi düşünmedim. Çünkü emek veriyorum günün sonunda.
Yani Hı hı.
Tamam hani şey değil, çok büyük bir şey yapmıyor olabilirim. Tepkilerimi gösteriyor olabilirim ama bazen bazı yayınlar yapıyorum mesela. Durmadan konuşuyorum, anladın mı? Ve hani bak inan 4-5 saat bir şey üretmek, konuşmak da çok zor bir şey aslında. Çünkü sürekli konuşuyorsun. Sürekli konuşuyorsun. Bu kadar konuşacak şey yok belki o gün. Belki çok yorgun bir günündesin. Hiç konuşmak istemiyorsun. Aklında hiçbir şey yok ama o yayında 4 saat aralıksız konuşuyorsun. Bu da bir emek yani günün sonunda. Oturuyoruz diye de bu kadar haksızlık yapılmasını doğru bulmuyorum.
Ben şey düşünüyorum. Tek kadın yayıncı, hani tutan kadın yayıncılar sizler değilsiniz. Bir ton kadın yayıncı var. Başaramayan bu işi. Kaldı ki benim izleyicilerim de biliyor. Mesela ben bir saat, sadece bir saat yayın yapabiliyorum. Çünkü çok zorlanıyorum. Işık vuruyor, ışıktan başım ağrıyor, insanlarla konuşmak. Yayıncılık gerçekten zor bir meslek. Bana kalırsa YouTuber'lıktan daha zor bir meslek. Çünkü bir kere çok ciddi bir mental isteyen bir iş. İnsanların hani ne bileyim güldürmek, eğlendirmek. Sonuçta orada bir talk show yapıyorsun günün sonunda. O karşındaki kişiyi güldürmek, eğlendirmek veya sohbetini sardırmak zorundasın. Bu iş kolay bir iş değil yani, ben öyle düşünmüyorum. Ha, haksız kazanç konusunda da şunu hani söylüyorum. Seni sence Sıla Ertaş yapan, seni yükselten yayıncılık konusunda nedir? Hangi özelliğindir? İşte tepkilerin mi? Veya ne bileyim oyunları çok mu iyi oynuyorsun?
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bence ne biliyor musun? Bu kısımları hiç paylaşmadılar mesela. Bu da çok adaletsiz geliyor. Ben bir zamanlar şey yayınları yapıyordum. İşte insanların problemleri oluyordu mesela. İşte asosyal demek doğru mu tam bilmiyorum. Bir topluluk oluyordu ve çok yalnız oluyorlardı. Onlarla sohbet ediyordum uzun uzun. Yani şey bir izleyicim vardı mesela, intihardan döndürdüm izleyicimi. Yani böyle uzun uzun konuştuğum yayınlarım vardı ve orada şeyi çok mesajını çok aldım. Hatta DM kutum bir ara hep böyle mesajlarla doluydu. Hala da mesela dün bir şey attım, story attım. Benim hakkımda yine bir iftira atılmış. O kadar güzel mesajlar geliyor ki uzun uzun, hani inanamazsın ya. Diyorum ki ben bu insanlara cidden samimiyetimi hissettirmişim. Bu insanlar sadece benim tipim için sevmiyorlar yani. Bu insanlar benim karakterimi anlamışlar. Nasıl bir insan olduğumu, o yüzden böyle mesajlar atıyorlar. Ya şey işte ben neden sevdiklerini düşünüyorum. Bu yayınlardan dolayı sevdiklerini düşünüyorum. Bir de şeyin katkısı da olmuş olabilir bu arada. Şu bahsettiğimiz hani kameraya konuşma yayınları var ya. O dönem mesela şey TikTok'ta bir şey yapıldı. Şablon yapıldı CapCut'ta. İşte benim sesim var. Sonra işte kendi <laughs> fotoğraflarını koyuyorlar falan.
Hı hı.
Belki o dönemde çok izleyici gelmiş olabilir. Onlardan dolayı sevmiş de olabilirler yani. Ama ben genelde sohbetime yoruyorum.
Şimdi
Çünkü ben gerçekten samimiyetimle sohbet ediyorum izleyicilerimle.
Hı hı. Şimdi son bir şey soracağım. Ya bu konuda gerçek anlamda mütevazı olmanı istiyorum.
Hı hı.
Yani hani bunu reddetmezsin diye düşünüyorum. Bunu bence hiçbir kadın yayıncı reddetmez. İşte insanların söylediği şeyden bahsediyorum. Hani işte güzel olduğu için izleniyor. Ben tamamıyla böyle demiyorum. İnsanlar işte güzel olduğu için izleniyor falan derler ya hep. Sen güzel olduğun için izlendiğini düşünüyor musun yani?
Hı hı. Evet. Bak şöyle, ama buna da şöyle bir şey söylerim ben. Belki bir Atıyorum 10 kişi vardır, tamam mı? 3'ü güzel diye izliyordur. 7'si güzel diye izlemeye başlamıştır. Sonra ulan bu kızın sohbeti sarıyor, ben bunu izlemeye devam edeyim. Çünkü şöyle düşün. Güzellik bile bir yere kadar katlanılabilir ya. Ben şimdi ne kadar suratım güzellik algısına uygun olursa olsun çok katlanılamaz hareketler yapmaya başlasam yayında, adam der ki bu ne ya, tamam hani iyisin hoşsun da <laughs> izlemem yani bunu der ve gider. Ben bu noktada yine şunu anlamıyorum. Geçen hatta diğer videoda da söyledim. Şimdi atıyorum güzellik algılarına uyuyoruz diye yayın yapmayalım mı? Ya da ne bileyim kitlemiz tuttu diye nasıl, ne yapalım? Zaten benim bir kitlem vardı. Benim avantajım oradan geldi bu arada. Hani Instagram, TikTok kitlesi vardı ve hani ben ilk yayınlara başladığımda 50 falan izleniyordum. Ki bu o zaman ilk başlayan için çok iyi bir sayı. Onun için hani şey çok saçma geliyor. Tamam güzel olduğum için izliyorlar da ne yapayım? Güzel olduğum için yayın mı açmayayım yani? O noktada çok saçma geliyor.
Evet, bu da son eleştirimizdi. Katıldığın için gerçekten çok teşekkür ederim. Hiç değilse insanların karşısında konuşma cesaretine sahip olduğun için teşekkür ederim. Çünkü çoğu kişi bunu yapamıyor. Bu kadar.
Ben teşekkür ederim. Sadece şöyle bir şey söyleyeceğim. İzleyicilerin ve genel bu benim sorunun yaşadığım konularla alakalı. Sadece şeyi rica ediyorum. Eleştirinin hepsine okeyim. Biraz daha objektif olmalarını rica ediyorum sadece. Onun dışında zaten artık benim çok alışık olduğum bir şey. Şu saatten sonra bir daha linç yesem yapabileceğim hiçbir şey yok. Hayatıma devam edeceğim ve işime tabii ki devam edeceğim. Çünkü emek verdiğim ve tırnaklarımı kazıyarak geldiğim bir yer günün sonunda. Hepsini kendim yaptım. Kimsenin üstüne basmadan, kimseden destek almadan. Onun için şey rica ediyorum. Objektif olmalarını, gerçekten var olan şeyler üzerinden eleştirmelerini. Çünkü dediğim gibi kimse kimseyi sevmek zorunda değil. O şekilde. Teşekkür ederim.